Gökten bu ne ya? Hortum çıkmış. Of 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 of. Bu ne ya? Oo. Oo, oo, ananı sikeyim. Of, of. Bu ne? Of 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 of. Of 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 of. Arabanın camı kırıldı. Uf. Felaket. Aha tır döndü. Tırı döndürdü arabayı. Yok bir şey. Aman ha. Aman. Nasıl çıkacaksın? Tamam. Of of of. Bu ne ya?
Ne geliyor diyorum.
Yok yok, bir şey olmaz. Oo, elektrik gitti.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bak elektrik direğini atlıyor. Bak gel gidelim diyorum.
Lan dur burada bekle, nereye gideceksin? Oo, tır yıkıldı lan.
Buraya geliyor diyorum.
Yok yok, bir şey olmaz. Oo, elektrik gitti.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bak elektrik direğini atlıyor. Bak gel gidelim diyorum.
Lan dur burada bekle, nereye gideceksin? Oo, tır yıkıldı lan.